5 numara Macaristan. İlk sırada Macaristan bulunmaktadır. Macaristan'ın nüfusu 9 milyon 773 bindir. Macaristan'da para birimi olarak Macar forinti kullanılmaktadır. 1 dolar 326, 1 euro 353, 1 TL ise 46 Macar forintine eşittir. Peki Macaristan'da 50 TL ile neler alınabilir? Bunlara bakalım. 1 somun ekmek, 1 düzine yumurta, 1 kilogram tavuk kanadı, 1 litre süt. Macaristan'da 50 TL ile bunlar alınabilir. 4 numara Kamboçya. Türk lirasının en değerli olduğu 4. ülkedir. Kamboçya para birimi olarak Kamboçya riyali kullanır. Kamboçya'da 1 dolar 4075, 1 euro 4407, 1 TL ise yaklaşık 587 Kamboçya riyaline eşittir. Peki Türk lirası ile neler alabileceğimize bir bakalım. 1 somun ekmek, 1 düzine yumurta, 1 kilogram tavuk kanadı, 1,5 litre su. Kamboçya'da 50 TL ile bunları alabiliriz. 3 numara Hindistan. Hindistan, Türk lirasının en değerli olduğu 3. ülkedir. Hindistan para birimi olarak Hindistan rupisi kullanır. 1 dolar yaklaşık 76, 1 euro 83, 1 TL ise 11 Hindistan rupisine eşittir. Hindistan yaklaşık 1,4 milyarlık bir nüfusa sahiptir. Peki 50 Türk lirası ile Hindistan'da maksimum neler alabileceğimize bir bakalım. 1 somun ekmek, 1 düzine yumurta, 1 kilogram tavuk, 1 kilogram elma, 1 litre süt, 1 kilogram soğan, 1 kilogram da patates. 2 numara Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti Türk lirasının en değerli olduğu ikinci ülkedir. Para birimi olarak Çek korunası kullanılır. Koronaya çok benziyor değil mi? Ama Çek Cumhuriyeti'nin bununla hiçbir ilgisi yok. Emin olabilirsiniz. Lafı uzatmadan Çek korunasının piyasalardaki değerlerine bakalım. 1 dolar yaklaşık 25 Çek korunasına eşittir. 1 euro 27, 1 TL ise 3,60 Çek korunasına eşittir. Peki 50 TL ile Çek Cumhuriyeti'nde neler alabiliriz? Bunlara bir bakalım. Fiyatlar Çek Cumhuriyeti'nin başkentinden alınmıştır. Yani en yüksek fiyatlardır. Bir somun ekmek, bir dizine tavuk yumurtası, 1 kilogram elma, 1 litre süt, 1 kilo marul, 1 kilo domates. 1 numara Ukrayna. Türk lirasının en değerli olduğu ülkedir. Para birimi olarak grivna kullanılmaktadır. 1 dolar 27, 1 euro 29, 1 TL ise 3,89 grivneye eşittir. Peki Ukrayna'da 50 TL ile neler alabileceğimize bir bakalım. Bu fiyatlar en yüksek fiyatlardır. Ekmek, süt, şeker, domates, salatalık, pirinç, tavuk eti, sucuk, peynir. Bunların hepsi toplamda 50 TL etmektedir.